Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler getirdik. Dün akşam Ada Masalı'nın 6. bölümü Star TV ekranlarında yayınlandı. Herkes dizinin bölümünü soluksuz izledi. Çünkü mükemmel bir bölümdü. Bakalım bugün reytingler nasıl açıklanacak ve reytinglerde kaçıncı yerde olacağız? Tabii ki hepsini sizlerle paylaşacağım. Şimdilik ise Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın setten gelen çok güzel karelerini bir araya toplayarak yayınlıyorum. Biraz sonra sizler için 7. bölüm ön izlemeni de paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.